Merhaba. Kaynak yığınlarının arasından senin için en çarpıcı bilgileri çıkardığımız bu derinlemesine sohbete hoş geldin. Biliyorsun amacımız önüne yığılan onca bilgiden en can alıcı noktaları, en parlak fikirleri çekip çıkarmak.
Evet.
Bugün masamızda gerçekten çok dinamik, çok katmanlı bir konu var. Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle ilişkileri, özellikle zaman içindeki o şaşırtıcı dönüşümü. Yani yıllarca süren bir mesafeden bugünkü bu yoğun etkileşime nasıl gelindi onu konuşacağız.
Evet, kesinlikle çok ilgi çekici bir serüven bu. Elimizdeki ana çerçeveyi çizen kaynak Aziz Armutlu'nun Konstrüktivist Perspektiften Türkiye-Afrika Ülkeleri İlişkilerinin Dönüşümü başlıklı akademik çalışması.
Hı hı.
Bu ve tabii diğer ilgili kaynaklarla birlikte Osmanlı dönemindeki o tarihi bağlardan başlayacağız. Sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o kopukluk ve ardından özellikle 2000'lerle birlikte filizlenen bu yeni dönemi anlamaya çalışacağız.
Yani neden böyle bir değişim yaşandı? Hangi araçlar kullanıldı? Ve bu ilişkinin geleceği nereye gidiyor gibi sorular.
Aynen öyle, işte bu soruların cevaplarını arayacağız senin için.
Harika. O zaman misyonumuz belli. Uzun bir sessizliğin ardından gelen bu büyük Afrika açılımının şifrelerini çözmek, biraz perde arkasına bakmak. Nereden başlayalım? Sanırım en mantıklısı işin köklerine inmek, yani Osmanlı dönemi değil mi?
Kesinlikle hikayenin başlangıcı orası. Osmanlı İmparatorluğu özellikle 16. yüzyıldan itibaren Kuzey Afrika'da çok çok önemli bir aktördü. Yani Mısır, Libya, Tunus, Cezayir gibi bölgeler Osmanlı yönetimindeydi.
Hmm.
O dönemin ruhu bugünkünden çok farklı tabii. İlişkilerin temelinde daha çok dini ve kültürel bağlar yatıyordu. Kaynaklarda da belirtiliyor zaten Afrikalı Müslüman halklar genellikle ümmetin bir parçası olarak görülüyor, yani bir nevi kardeş statüsündeydi.
Yani o dönemde Afrika'ya bakış daha çok bizden biri şeklindeydi diyebilir miyiz? Hatta bazı kaynaklar, mesela Kavas'ın çalışması, Osmanlı hakimiyetinin Akdeniz'i adeta bir Türk gölü haline getirdiğini bile söylüyor.
Evet, evet.
İslam'ın da hem Türkler hem Afrikalılar için ortak bir zemin oluşturduğu vurgulanıyor Fırat'ın çalışmasında mesela.
Aynen öyle ve bu etki sadece Kuzey Afrika ile de sınırlı değil. Bak Özkan gibi araştırmacılar diyor ki Osmanlı, Cibuti, Çad, Eritre gibi bölgelerde Portekiz yayılmacılığına karşı koruyucu bir rol üstlenmiş. Hatta Sahra Altı Afrika'daki Kanem Bornu Sultanlığı gibi krallıklarla bile diplomatik ilişkiler kurmuş.
Vay canına.
Yani Osmanlı'nın Afrika'daki ayak izleri aslında oldukça derindi ve genellikle de dediğim gibi dini, kültürel motivasyonlarla şekilleniyordu bu ilişkiler.
Peki sonra ne oldu da bu derin bağlar koptu? Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte her şey değişti sanırım, değil mi?
Tamamen değişti, evet. Yani yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin öncelikleri çok farklıydı. Odak noktası misak-ı milli sınırları içinde kalkınmak, modernleşmek ve yüzünü tamamen batıya dönmekti.
Hı hı.
Kaynaklarda Fırat gibi isimler de işaret ediyor buna. Osmanlı geçmişi ve Doğu toplumlarıyla olan bağlar bu yeni kimlik inşası sürecinde bilinçli olarak geri plana itildi sanki. Batılılaşma ana hedefti yani.
NATO üyeliği de bu batı eksenli duruşu iyice perçinledi o zaman. Peki Afrika'nın kendi kaderini çizmeye başladığı dönemlerde, yani o 1960'lardaki bağımsızlık süreçleri, o zaman Türkiye'nin tavrı nasıldı?
Türkiye o dönemde genellikle mesafeli durdu. İşte Bağlantısızlar Hareketi gibi oluşumlara pek sıcak bakılmadı. Afrika uzun yıllar boyunca Uğurlu'nun 2017'deki çalışmasında belirttiği gibi daha çok açlık, iç savaş gibi ciddi sorunlarla dolu bir coğrafya olarak algılandı Türkiye'de.
Yani bir nevi ihmal edildi.
Evet, ihmal edildi diyebiliriz.
Anlıyorum. Yani bir dönem kardeş görülen coğrafya zamanla sorunlu bölge algısına dönüşmüş. Peki hiç mi bir yakınlaşma çabası olmadı o arada, o yıllarda?
Ya küçük kıpırdanmalar oldu tabii. Özellikle 70'lerde Kıbrıs meselesi yüzünden Türkiye uluslararası alanda biraz yalnız kalınca oranın 2013'teki çalışması da belirtir, farklı coğrafyalara, bu arada Afrika'ya da yönelik küçük diplomatik adımlar atılmaya çalışıldı. Ama bunlar kalıcı ve kapsamlı ilişkilere pek dönüşemedi. Yani Kavak ve diğer araştırmacılar da vurguluyor, 1998'e kadar Afrika ile gerçek anlamda çok boyutlu bir ilişki kurma iradesi pek ortaya konmadı maalesef.
İşte geldik kritik noktaya. 1998. Afrika Eylem Planı diye bir şeyden bahsediliyor kaynakta. Bu bir dönüm noktası mıydı peki, yoksa o da mı?
Ya o 1998 planı aslında kağıt üzerinde bir niyetti diyelim. Asıl büyük değişim rüzgarı 2000'li yıllarda, özellikle 2002 sonrası AK Parti hükümetleriyle birlikte esmeye başladı. İşte burası gerçekten de işlerin hızlandığı, renginin değiştiği yer.
Evet, kaynakta da Ahmet Davutoğlu'nun stratejik derinlik doktrininin bu süreçte önemli bir rol oynadığı belirtiliyor. Yani Afrika'ya bakış açısı kökten değişmeye başladı o zaman. Artık sadece sorunlu bölge değil, potansiyel bir ortak olarak mı görülmeye başlandı?
Kesinlikle. Afrika artık sadece insani yardım yapılacak ya da potansiyel pazar olarak görülen bir yer değil. Aynı zamanda Türkiye'nin küresel hedeflerine ulaşmasında destek sağlayabilecek stratejik bir ortak.
Mesela.
Mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliği gibi hedeflerde Afrika ülkelerinin oyları kritik önem taşıyordu, değil mi? İşte bu yeni bakış açısı somut adımlarla da desteklendi hemen. 2003'te Afrika ülkeleriyle ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi stratejisi kabul edildi. Hemen ardından 2005 yılı Afrika Yılı ilan edildi. Bunlar güçlü sembolik adımlardı tabii.
Peki sadece sembolik mi kaldı bunlar, yoksa kurumsal bir yapıda oluşturuldu mu bu stratejiyi desteklemek için?
Hem de nasıl?
2008 yılı bu açıdan bir milat sayılabilir bence. O yıl Türkiye, Afrika Birliği tarafından resmen stratejik ortak ilan edildi. Bu çok önemli bir diplomatik başarıydı.
Evet, önemli.
Aynı yıl İstanbul'da ilk Türkiye-Afrika İşbirliği Zirvesi toplandı. Bu zirveler daha sonra düzenli hale geldi zaten. Ama en somut göstergelerden biri, belki de en çarpıcısı diplomatik temsilciliklerdeki patlama oldu.
Evet, rakamlar gerçekten acayip sanırım bu konuda.
Neredeyse her köşesine ulaşma isteğini gösteriyor aslında. Aynı şekilde Ankara'daki Afrika ülkeleri büyükelçiliklerinin sayısı da 10'dan 33'e yükseldi. Yani bu karşılıklı bir ilgi artışının da göstergesi.
Diplomasideki bu yoğunlaşma ekonomiye nasıl yansıdı peki? Genellikle bu tür açılımların lokomotifi ticaret oluyor ya.
Ticaret hacmindeki artış gerçekten baş döndürücü. Bak şimdi, 2003 yılında Türkiye'nin Afrika ile toplam ticaret hacmi yaklaşık 5,4 milyar dolar civarındaydı.
Hı hı.
2022'de bu rakam 40 milyar doları aştı. 40,7 milyar dolar tam olarak. 2023'te küresel yavaşlamanın etkisiyle bir miktar düşüş yaşandı, 27 milyar dolar civarına indi ama 20 yıllık periyottaki artış yine de muazzam.
Müthiş bir artış.
Özellikle Sahra altı Afrika'nın bu ticaretteki payı da %18'lerden %30'lara yükselmiş. Yani bu rakamlar Afrika politikasının ekonomik ayağının ne kadar hızlı ve güçlü bir şekilde inşa edildiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Vay canına, büyükelçilik sayısındaki artış, ticaret hacmindeki o sıçrama. Bunlar gerçekten etkileyici rakamlar. Ama aklıma şu takılıyor. Bu yakınlaşma sadece takım elbiseli diplomatlar ve iş insanları aracılığıyla mı oldu? Kaynağımız sanki işin içinde başka faktörlerin de olduğunu söylüyor. Yumuşak güç gibi kavramlardan bahsediliyor mesela. Nedir bu yumuşak güç unsurları?
Çok doğru bir noktaya değindin. Türkiye'nin Afrika stratejisinin belki de en belirgin özelliklerinden biri bu yumuşak güç araçlarını çok etkin kullanması. Yani askeri veya ekonomik zorlama yerine kültürel cazibe, eğitim, insani yardım gibi yollarla etki yaratma çabası. Bu alanda birçok kurum devreye giriyor.
Mesela TİKA, değil mi? Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı. Adını çok sık duyuyoruz Afrika bağlamında.
Evet, TİKA kesinlikle başrolde. Şu an kıtada 23 ofisiyle faaliyet gösteriyor. Kalkınma yardımları yapıyor, işte okul, hastane gibi altyapı projeleri yürütüyor. Mesleki eğitimler veriyor. Ama sadece TİKA'da değil tabii.
Başka kimler var?
Yunus Emre Enstitüsü var mesela, kültürel etkinlikler düzenliyor, Türkçe öğretiyor. Maarif Vakfı var, kaynaklara göre 51 ülkede okullar açmış durumda. AFAD, özellikle doğal afetler veya kriz durumlarında insani yardım operasyonlarıyla öne çıkıyor.
Ulaşımın ve iletişimin de rolü büyük olsa gerek bu yumuşak güçte.
Türk Hava Yolları'nın Afrika'daki uçuş ağı bayağı genişledi diye biliyorum.
Kesinlikle. Türk Hava Yolları'nın şu an 39 Afrika ülkesine doğrudan uçması, insanlar ve mallar arasındaki fiziki bağlantıyı inanılmaz derecede kolaylaştırdı. Yani eskiden Afrika'nın birçok noktasına gitmek için Avrupa üzerinden aktarma yapmak gerekirken şimdi İstanbul önemli bir hub, bir aktarma merkezi haline geldi Afrika için.
Evet, bu çok önemli.
Anadolu Ajansı'nın bölgedeki varlığı da önemli tabii. Afrika'dan haber akışını sağlıyor ve Türkiye'nin perspektifini yansıtıyor bir yandan da.
Ve tabii eğitim. Kaynakta Afrikalı öğrencilerin Türkiye'deki sayısındaki artıştan da bahsediliyordu. Bu da çok önemli bir bağ kurma yöntemi olsa gerek, uzun vadeli.
Hem de nasıl? Rakamlar yine çok çarpıcı burada da. Bak, 1998'de Türkiye burslarıyla ülkemize gelen Afrikalı öğrenci sayısı sadece 204'müş.
Sadece 204.
Anlıyorlar ve ülkelerine döndüklerinde Kavak'ın da belirttiği gibi birer gönüllü kültür elçisi haline geliyorlar adeta. Bu uzun vadeli ve çok değerli bir yatırım.
Kesinlikle.
Bir de tabii en üst düzeydeki siyasi iradeyi sahiplenmeyi unutmamak lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2008-2020 arasında 27 farklı Afrika ülkesine yaptığı ziyaretler, bu da bu ilişkilere verilen önemin en net göstergesiydi herhalde.
Tüm bu kurumlar, projeler, ziyaretler, burslar, oldukça kapsamlı bir çaba var ortada. Peki, kaynağımızın başlığında da geçen konstrüktivist perspektif burada nasıl devreye giriyor? Yani bu faaliyetler sadece somut çıktılar mı üretiyor, okul yapmak, burs vermek gibi, yoksa başka bir anlamı da var mı bu işin?
İşte tam da burası önemli. Konstrüktivist bakış açısı diyor ki, uluslararası ilişkiler sadece güç dengesi veya ekonomik çıkarlar üzerinden yürümez. Kimlikler, normlar, algılar ve paylaşılan fikirler de en az onlar kadar belirleyicidir. Yani Türkiye'nin Afrika'daki bu yoğun faaliyetleri sadece okul, hastane yapmak veya ticaret hacmini arttırmak anlamına gelmiyor.
Ne anlama geliyor peki?
Aynı zamanda Türkiye'nin Afrika'daki kimliğini ve algısını da inşa ediyor. Yani Türkiye'nin kendini Afrika'da nasıl konumlandırdığıyla ilgili bir durum bu.
Nasıl bir kimlik bu inşa edilmeye çalışılan? Kaynaklarda yeni Osmanlıcılık gibi kavramlara da atıf yapılıyor sanki.
Evet, bazı çalışmalarda bu terim kullanılıyor. Söylem düzeyinde baktığımızda ortak tarihi, kültürel ve özellikle dini bağlara sıkça vurgu yapıldığını görüyoruz. Buradaki temel mesaj şu gibi duruyor. Biz sizin eski sömürgecileriniz gibi değiliz. Bizim sizinle tarihi bir geçmişimiz, ortak değerlerimiz var ve ilişkimiz kazan kazan ilkesine, karşılıklı faydaya dayanıyor.
Anladım.
Kamu diplomasisi yani TİKA, Yunus Emre, Maarif gibi kurumların faaliyetleri işte bu farklı ortak algısını güçlendirmeyi hedefliyor diyebiliriz.
Peki bu ortak dini bağlara yapılan vurgu, örneğin Baydemir'in çalışmasında işaret edildiği gibi Sadece Müslüman topluluklara odaklanma ve diğer dini grupları biraz dışarıda bırakma gibi bir risk taşımıyor mu? Bu algıyı olumsuz etkileyebilir mi bazı kesimlerde?
Bu kaynaklarda da dile getirilen önemli bir nokta ve potansiyel bir risk tabii ki. İnanç diplomasisi kullanılırken eğer bu sadece belirli bir dini gruba yönelik olursa diğer gruplar nezdinde Türkiye sadece Müslümanlarla ilgileniyor gibi bir algı yaratabilir.
Evet, bu bir sorun olabilir.
Bu da kapsayıcılık açısından bir sorun teşkil edebilir. Dolayısıyla bu tür kültürel ve dini diplomasinin daha dengeli yürütülmesi gerektiği vurgulanıyor bazı çalışmalarda.
Anladım. Peki tüm bu çabalar Türkiye'nin kendi içindeki Afrika'ya bakışını nasıl değiştirdi? Eskiden o sorunlu bölge algısı hakimdi demiştik ya hani. Medyanın rolü ne oldu bu süreçte?
Medyanın rolü kritikti gerçekten. 2000'lerden sonra özellikle devlet destekli medyanın da etkisiyle Afrika'ya dair haberlerin tonu, çerçevesi değişmeye başladı. Eskiden daha çok açlık, savaş, yoksulluk haberleri ön plandayken artık Türkiye'nin yaptığı insani yardımlar, TİKA projelerinin başarıları, artan ticari ilişkiler, kültürel etkinlikler daha fazla yer buldu medyada.
Yani olumlu haberler arttı.
Evet, Afrika'nın sadece sorunlardan ibaret olmadığı, aynı zamanda büyük bir potansiyele, kültürel zenginliğe sahip olduğu vurgulandı. Belgeseller, haber programları bu algı dönüşümüne ciddi katkı sağladı.
Peki bu tek taraflı bir değişim miydi? Yani Afrikalıların Türkiye'ye bakışı nasıl etkilendi tüm bu süreçten?
Hayır, hayır, kesinlikle tek yönlü değil. Karşılıklı bir etkileşim söz konusu. Düşünsene, Türkiye'de eğitim gören on binlerce Afrikalı öğrencinin deneyimleri. Ülkelerine döndüklerinde Türkiye hakkındaki algılarını doğrudan şekillendiriyorlar.
Doğru.
Türkiye'nin düzenlediği zirveler, kültürel etkinlikler, açtığı okullar, yaptığı yatırımlar, bunların hepsi Türkiye'nin görünürlüğünü ve imajını olumlu yönde etkiledi tabii. Ancak şunu da belirtmek lazım. Kavav'ın yaptığı bir çalışma var mesela. Türkiye'de Afrika'ya yönelik algıların hala tam olarak oturmadığını gösteriyor. Yani hem olumlu hem de basmakalıp, hatta bazen olumsuz yargılar bir arada var olabiliyor hala.
Yani daha gidilecek yol var o zaman algı konusunda.
Kesinlikle. Yani bu algı dönüşümü hala devam eden dinamik bir süreç. Ön yargıların kırılması için daha fazla çabaya ihtiyaç var gibi görünüyor.
İlişkilerin boyutlarına bakarken ekonomi, diplomasi ve kültürü konuştuk ama sanki son yıllarda yeni bir boyut daha öne çıkmaya başladı gibi hissediyorum. Askeri ve savunma işbirliği. Bu konuda neler söyleyebiliriz? Yeni bir evre mi bu?
Evet, bu nispeten daha yeni ama giderek önem kazanan bir boyut diyebiliriz. Özellikle Somali'de kurulan Türk-Som Askeri Eğitim Üssü çok sembolik ve önemli bir adım.
Burada Türk Silahlı Kuvvetleri Somali Ulusal Ordusu'na eğitim veriyor. Ülkenin terörle mücadelesine ve iç güvenliğinin sağlanmasına ciddi destek oluyor.
Bu önemli bir gösterge tabii.
Bu Türkiye'nin sadece yumuşak güç değil, gerektiğinde sert güç unsurlarını da kullanabileceğini veya en azından güvenlik alanında da güvenilir bir ortak olabileceğini gösteriyor Afrika'ya.
Peki sadece Somali ile mi sınırlı bu durum? Başka örnekler var mı bu alanda?
Başka adımlar da var tabii. Örneğin Güney Afrika'da Aselsan'ın bir şirket kurması gibi girişimler. Bunlar sadece ürün satışı değil, aynı zamanda teknoloji transferi ve yerel savunma sanayi kapasitesinin geliştirilmesine yönelik adımlar olarak okunabilir.
Hı hı.
Ayrıca Türkiye'nin kendi geliştirdiği savunma sanayi ürünlerine, özellikle İHA SİHA'lara Afrika ülkelerinden artan bir ilgi olduğu da biliniyor zaten son dönemde.
Evet, bu çok konuşuluyor. Peki bu askeri işbirlikleri ve savunma sanayi hamleleri Türkiye'nin Afrika politikasında nasıl bir değişime işaret ediyor? Kaynaklarda Turhan'ın açılımdan stratejik ortaklığa bir geçiş olduğu ifadesi vardı sanki.
Kesinlikle bu yönde bir evrilme var. Türkiye, Afrika'da artık sadece ticaret yapan, yardım dağıtan, okul açan bir ülke değil, aynı zamanda güvenlik ve savunma konularında da söz sahibi, stratejik bir aktör olma iddiasını ortaya koyuyor. Bu ilişkinin boyutlarını ve derinliğini açıkça değiştiriyor, stratejik bir boyuta taşıyor diyebiliriz.
Peki tüm bu tabloya baktığınızda, yani tarihi kökler, o uzun ihmal dönemi, 2000'ler sonrası büyük açılım, ekonomik, kültürel, diplomatik ve şimdi de askeri boyutlar. Gelecek ne gösteriyor bize? Türkiye'nin hedefi ne tam olarak? Kaynaklarda bölgesel güç olma hedefinden, merkez ülke konumlandırmasından bahsediliyordu.
Evet, Türkiye'nin kendisini Afrika ile Avrupa ve Asya arasında bir köprü kuran Afro-Avrasya ülkesi olarak konumlandırma ve bu geniş coğrafyada etkili bir bölgesel güç olma hedefi açıkça görülüyor. Becks'in bir ülkenin bölgesel güç sayılması için sıraladığı kriterlere baktığımızda, örneğin bölgenin bir parçası olarak görülme, etki alanı oluşturma, askeri ve ekonomik kapasiteye sahip olma, bölgesel gündemi etkileyebilme, diğer büyük güçler tarafından bu rolünün tanınması gibi.
Nelerdi onlar mesela?
Türkiye'nin son 20 yıldaki adımlarının bu yönde olduğunu söylemek mümkün.
Afrika'nın kendisi de değişiyor tabii bu arada. Genç ve dinamik bir nüfus, zengin doğal kaynaklar, büyüyen ekonomiler. Bu da Türkiye için büyük fırsatlar sunuyor olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Afrika kıtası 21. yüzyılın en dinamik bölgelerinden biri olmaya aday. Bu muazzam potansiyel sadece Türkiye'nin değil, birçok küresel ve bölgesel gücün de ilgisini çekiyor tabii.
Yani Çin, ABD, Avrupa Birliği ülkeleri, Hindistan, Rusya, Körfez ülkeleri hepsi kıtada çok aktif.
Evet, büyük bir rekabet var orada.
Aynen. Dolayısıyla Türkiye bu yoğun rekabet ortamında kendine özgü bir yer edinmeye, alternatif bir ortak olmaya çalışıyor.
İşte tam bu rekabet ortamı önemli bir soru işareti yaratıyor. Türkiye'nin sunduğu bu alternatif ortaklık modeli, bu Türk modeli ne kadar sürdürülebilir olacak bu kadar aktörün içinde?
Bu, geleceğe dair en kritik sorulardan biri aslında. İlişkilerin sürdürülebilirliği için izlenen bu çok boyutlu politikaların devamlılığı şart. Stratejilerin yerel ihtiyaçlara ve hassasiyetlere daha duyarlı hale getirilmesi, kapsayıcılığın artırılması gerekiyor.
Yani sadece çıkar değil.
Aynen, konstrüktivist perspektiften bakarsak, Onuf'un da dediği gibi ilişkilerin kalıcılığı sadece karşılıklı çıkarlara değil, aynı zamanda paylaşılan ilkelere, işte karşılıklı saygı, eşit ortaklık, kalkınma odaklılık, dayanışma gibi ne kadar dayandığına bağlı olacak. Wendt'in çerçevesiyle düşünürsek de Türkiye ve Afrika ülkeleri arasındaki bu etkileşimler hem mevcut çıkarları şekillendiriyor hem de ortak tarih, kader birliği gibi yeni kimlik ve ilgi alanları yaratarak ilişkinin doğasını sürekli yeniden tanımlıyor aslında.
O zaman özetlemek gerekirse elimizdeki kaynaklar bize şunu gösteriyor. Türkiye-Afrika ilişkileri Osmanlı'nın o derin ama zamanla unutulmuş bağlarından yola çıkıyor. Uzun bir ihmal ve kopukluk döneminin ardından 21. yüzyılda inanılmaz bir ivmeyle çok boyutlu, dinamik ve giderek stratejikleşen bir ortaklığa doğru evrilen oldukça etkileyici bir dönüşüm hikayesi bu.
Evet.
Ve bu sadece siyasetin, ekonominin veya diplomasinin değil, aynı zamanda kimliklerin, algıların, kültürlerin ve farklı anlatıların da iç içe geçtiği karmaşık bir süreç.
Çok doğru bir özet oldu. Ve altını çizmek gerekir ki bu hikaye henüz bitmedi. Süreç devam ediyor ve oldukça dinamik. İlişkilerin gelecekteki seyri hem Türkiye'nin hem de Afrikalı ortaklarının bu ilişkiyi nasıl yöneteceğine, küresel ve bölgesel dengelerdeki değişimlere nasıl uyum sağlayacaklarına ve tabii inşa edilen bu karşılıklı algıların ne kadar sağlam temellere oturtulabileceğine bağlı olacak gibi duruyor.
Bu keyifli ve gerçekten bilgilendirici sohbetin ardından sana da üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman, ne dersin? Kaynaklarda da değinildiği gibi Türkiye, Afrika'da kendini batılı eski sömürgeci güçlerden ve Çin gibi aktörlerin o borçlandırma temelli yaklaşımlarından farklı konumlandırıyor. Yani karşılıklı fayda, eşit ortaklık ve ortak tarih üzerine kurulu bir üçüncü bir yol sunmaya çalışıyor.
Evet, bu iddia var.
Peki böylesine kalabalık ve rekabetçi bir oyun sahasında bu Türk modeli olarak sunulan yaklaşım ne kadar özgün olabilir, ne kadar etkili olabilir ve en önemlisi ne kadar sürdürülebilir olabilir sence?
Cevabı zaman gösterecek tabii ama üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere.